Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizler arkadaşlar bir web tarayıcıda yeni tab bir veyahut da birden fazla tabları nasıl açabiliriz? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi Selenium dörtte JavaScript kullanmaya gerek kalmadan açabiliyoruz. Nasıl? Hemen bir buton oluşturdum. Driver nokta switch to metodunun altında arkadaşlar new window var arkadaşlar. Burada ben bizden ne istiyor? Diyor ki Windows tipini ver. Windows type nokta ne varmış? Tab mı açacaksın veyahut da yeni bir sayfa mı açacaksın? Ben tab açacağım diyorum arkadaşlar. Şöyle. İlgili sayfa açılıyor. Sayfa açıldıktan sonra yeni bir şuradan artıya basma olayı olacak. Yeni tab aç dedik. Gördüğünüz gibi yeni tab açıldı. Bir daha aç dedik. Gördüğünüz gibi bu şekil yeni tabları Drive switch to new window, Windows'un yeni tab diyerek rahatlıkla açabiliyoruz arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadardı. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.